Herkese selamlar. Umarım haftanız iyi başlamıştır. Arkadaşlar siz de duymuşsunuzdur. Binance piyasa değeri düşük kripto paraları da listeleyebileceğini duyurdu. Bu paylaşımın bağlantısını açıklamaya da bıraktım. Binance listeleme yaparken nelere dikkat ediyor, nelere önem veriyor? Siz de oradan detaylıca bakabilirsiniz. Benim kısaca söylemem gerekirse ayakları yere sağlam basan adam akıllı proje olsun, piyasa değerinin düşük olmasının çok da önemi yok falan gibi şeyler söylüyor. Bu konu için ayrıca bir video yapacağım ama bugün inceleyeceğim D-Mail projesi tam olarak bu konuya, yani Binance'te listelemeye uygun bir proje. Tabii biz Binance'te listelenir de pump yapar diye değil, gerçekten de bu projenin ne olup olmadığını öğrenmek için, onu anlamak için inceleyeceğiz. Çok da uzun bir konumuz yok bugün çünkü D-Mail projesi öyle çok da komplike bir proje değil. O yüzden bugün çok fazla vaktinizi almayacağım. Tıpkı Gmail, Hotmail, Outlook gibi mail uygulamalarına mail gönderip alabildiğiniz, yapay zeka desteği de olan, gizlilik ve güvenlik amacından dolayı merkeziyetsiz bir ortamda geliştirilen bir uygulama. Ana sayfada böyle yazsa da white paper detaylarında bu konu için vurgulanan nokta hız konusu. Hayati öneme sahip olan e-postaların Web ikide yeterince güvenli olmadığı için D-Mail ağını ve uygulamasını geliştirdiklerini söylüyorlar. Şu ana kadar da on milyondan fazla mail adresi oluşturulmuş veya entegre edilmiş ibaresi var. Ethereum'da, Solana'da, Starknet'te, Tron'da vesaire pek çok farklı cüzdanla pek çok farklı ağı destekliyor. Bu şekilde uygulamayı kullanabiliyorsunuz. Büyük kapitallerden yatırım, büyük projelerden de destek alır durumda. Zaten on altı farklı blockchain ağını desteklemesi, onlarca cüzdan entegre olması, mail kullanıcı sayısındaki büyük değer ile kendi ekosistemini belli başlı ölçüde oluşturmuş. Son olarak da Manta Network ile bir partnerlik duyurmuş. D-Mail gibi projelere şu gözle bakmak gerektiğini düşünüyorum ben. Hiçbir zaman kripto para piyasasının en iyi token'ı, en değerli token'ı olmayacaklar. Zaten öyle bir misyonları da yok. Ancak merkeziyetsiz bir dünya için her alanda DApp'ler geliştiriliyor. Mesela D-Mail'e en yakın örneklerinden biri Push Protokol. Sadece bildirim alma işleri için geliştiriliyor. Ya da E N S sadece isimlendirme işleri için geliştiriliyor. Devasa işler değil ancak önemi çapından daha büyük. Aynı şey diğerleri için de geçerli tabii. D-Mail hem proje olarak hem kripto para olarak piyasada oldukça yeni. Bu yüzden şu an airdropları da devam ediyor. Airdrop severlere de bunu da duyurmuş olalım. D-Mail projesinin ekibi anonim. Ekiple alakalı hiçbir veriye ulaşamadım ben. Ancak bu proje özelinde ekibin anonim olmasının büyük sorun olacağını ben açıkçası düşünmüyorum. Bunun sebebi de hem ortaklıkları hem partnerleri hem de listelemesi yapılan büyük borsaların kendilerinin yaptığı K Y C'ler. Yani ortada bir ekip var elbette ama sadece biz kim olduğunu bilmiyoruz. Zaten merkeziyetsiz bir uygulamada önemli olan title'lar, C V'ler vesaire değil, ortaya çıkan iş. Yol haritası çok dolu değil. İlgimi çeken sadece iki nokta var. Birincisi bu yılın ikinci ve üçüncü çeyreğini gösteren kısımlardaki gelişmeler. Depolama eklentisi, toplantı ve chat eklentisi de gelecekmiş. Bunlar gelirse bence şu ana kadar yapılan bir iş kadar bir iş daha yapılmış olur diye düşünüyorum. Yılın son çeyreği ve iki bin yirmi beşin ilk çeyreği kısmında ise ilgimi çeken kısım Mail to Earn kısmı. Yani mail atarak token kazanma kısmı. Bu yol haritasının en başında da var ama sanırım o zamanlar token olmadığı için puan kazanılabiliyordu. İkinci versiyonda büyük ihtimalle direkt olarak token kazanma olur diye düşünebiliriz. Şimdi dmail küçük market cap'li taze bir proje. Önce tokenomics'ine bakıp ardından piyasasını okumaya, anlamaya çalışalım. Utility'sini beğendim. Dmail token sahipleri dmail ağında stake yaparak node kurabiliyor ve token kazanabiliyor. Dmail ağındaki N F T veya diğer işlemler için de dmail kullanılmak zorunda. Yönetişim token olarak da kullanılıyor ve daha geniş olarak ucu açık bırakılan bir kısım var. Abonelikler, pazarlama, bildirim, kurumsal e-postalar gibi işlemlerde dmail token kullanılabilir diye yazmışlar. Buradan şunu anlayabiliriz. Utility tam oturmasa da dmail token'ı proje içerisinde çok fazla yerde kullanmayı düşünüyorlar. Ethereum ve B S C'de iki yüz milyon adet token basılmış. Tokenların tamamının dolaşıma girmesi beş yıl sürecek ama bizim için şu an ihtiyacımız olan kısım önümüzdeki yıl dersek o da yüzde elliye yakın, yaklaşık yüz milyon token anlamına geliyor. Yani şu anki arzının bir yarısı kadar daha token bir yıl içerisinde piyasaya girecek. Market cap'i de yirmi milyon dolarmış. Yani onu da otuz milyon dolar olarak düşünebiliriz. Bu proje benim gözümde bu arada iki yüz iki yüz elli milyon bir değere ulaşabilir olarak gözüküyor. Benim piyasa değeri hedefime göre sekiz dokuz katlık bir artış sağlayabilir. Siz de bu projeyi iyice anlayıp kendi rakipleri, kendi segmentlerindeki projelerle kıyaslayıp nerelere gidebileceğini yorumlayabilirsiniz. Önemli olan nokta hedefinizin ne zaman olacağı ve o süreçte dolaşıma ne kadar token gireceği. Ben henüz herhangi bir alım yapmadım. D C A sepetine de eklemedim. Biliyorsunuz eklersem muhakkak haber veririm. Almak isteyenler kolaylıkla ulaşabilir çünkü çok fazla listelemesi var. Binance hariç neredeyse bütün büyük borsalarda listeli. Umarım Binance'te de listelenir ve yatırımcılarını mutlu eder diyelim. Son olarak da bir duyurum olacak. Telegram kanalımızı yeniledik. Airdropları, ön satışları, sohbetleri, anketlere vesaire biraz ayırdık. Böyle daha düzenli olduğunu düşünüyoruz. Anketlere de yeniden devam edeceğiz. Linkler açıklama kısmında. Elbette dmail projesinin linkleri de, e, açıklama kısmında var. Kripto paraları tanımaya, incelemeye, değerlendirmeye tam gaz devam edeceğiz. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Görüşmek üzere diyelim.